Sizinle de bir küçük bir kafe işleteceğim. Şimdi arkadaşlar çalışacağım yerin küçük bir videosunu, yani küçük göstereceğim yani kısaca küçük kafemi. İlk çalışacağım yerden izin alayım ve forma giyeyim ve başlayalım. Merhabalar. Merhabalar. Biz konuşmuştuk. Ha evet, hayvan satışına burayı işletmeye bakacaksınız. Evet. Bugünlük işletmeye gerek yok. Yani ben işletirim. Siz sadece hayvan satışına bakacaksınız bugünlere. Tabii olur. Peki çekime izniniz var mı? Var ama kamerayı lütfen bir yere sabitleyin. Yani kamera yok, telefonla ben çekiyorum. Ha tamam olur. Onu bir yere sabitlerseniz yani elinizde olmasın. Çünkü bazı müşteriler hayvanın temizliğini kontrol etmek istiyor. Yemek falan ağır, balık koyacaksınız. O yüzden lütfen. Anladım anladım. Tamam. Sen böyle mi çalışacağım? Yok tabii ki de kıyafetlerimiz var. Tabii bakayım. Şöyle forma. Oha ne kadar tatlı. Siz geçin isterseniz değişin. Biz yani başlayalım. Peki. Arkadaşlar ben hemen değişip geliyorum. Arkadaşlar geldim. Kıyafetim nereye? Yukarı. O zaman başlayayım. Yani başlayayım. Kameramı bir yere, şurası olur. Hayır. Kızım. Aa, başladık. Merhaba dedeciğim. Kızım. Kızım o kız nerede? Bilmiyor musun? Sen satıcı mısın, müşteri? Satıcıyım. Kızım benim köpüşe yemek ver misin ben? Biliyorsun şimdi baktın. Ha evet anladım. Tamam. Vereyim. Hangi yemekten ya? Şu üstünde Bengal yazan. Bengal yazan. Nerede? Şu. Tam bu. Bu mu? Yok biraz. Pardon. Kızım sen mal mısın? Özür dilerim dedeciğim. Size oradan bir oyuncak göster bana, hangisini beğenirse alsın. Hadi gel bakalım köpüşçük. Oyuncak ister misin? Beğendim. Tamam beğendiklerini bir de yemeğini paket yaptı sen.
Gittim bana. Parayı al. Şimdi ben koyayım cebine. Kaç lira verdim ben? Bilmiyorum ki dedeciğim daha parasını. Hemen çok vermişsindir. Sen git ona. Köpüş sen de buraya gel. Buyur. Ha, o yaşlı amca mı geldi gözleri görmüyor. Evet. Ha. Para kaç? Ha, tamam. Bahşiş. Bahşiş hep bırakıyor. Peki yaptık kendisi var. Peki. Buyur dedeciğim. Hı. Teşekkür ederim kızım. Biraz gideyim kafede oturayım. Köpüşüm gel. Kızım yer var mı? Otur dedeciğim burada. Teşekkür. Tamam. Ay orada bir müşteri var. Merhaba buyurun. Yardımcı olmamı ister misiniz? Merhaba ben kedi istiyorum da evime ama hangi kedi olur bilmiyorum ya. Hangi kedi? Ve bir de balık. Balık ve kedi. Biliyorum çok uyumlu değiller ama olsun. Onlara tarak, yemek. Yani ilk defa yani kendi evime yani göçtüm, keçtim. Yani şimdi onlara bir şey almak istiyorum yani. Evcil hayvan hep almak istemiştim. Ama annem almadı. İyi misiniz? İyiyim. Kedi ne tür bir kedi bana yani yaparsınız ben. Ha ben yeni çalışıyorum da bilmiyorum ki. Olsun siz hangisini diyorsunuz? Kedi olarak şu kedi sanki tatlı. Bunu bence karakterini daha uygun. Bence de haklısınız. Tamam bunu alalım. Bir de balık istiyorum. Balık tamam. Bakın şu yukarıdaki o maviyi bana verin. Ve bunlara yemek. Tamam ben hemen getireyim. Ona kadar ben yemek seçeyim. Bakayım. Sepet var mı? Tabii ki de. Bir müşteri geldi. Evet. Balıkları ben nerede vereceğim? Şurada bir kavanoz var. Gördün mü? Ha evet. Onu da verirsin balık. Yemek falan alacak. Heh, al. Peki. Şimdi siz bunları bana kasada isterseniz ödeyin. Tamam. Şuraya koyalım hemen. Ay, kırmasam bari ellerimi. Sana yemek alalım. Balıkları bir alalım. Balığımıza. Kedi. Tamam, oyuncak da alalım. Oyuncak ne istersin kedicim? Gel bakalım. Allah. Çabuk.
Ay. Oh. Allah'ım. Beyefendi buyurun. Balığınız. Allah'ım yarabbim diye taşıyor. Ha, koyun oraya. Tamam. Buyurun. Heh. Bırak şuraya, şimdi geri gelir. Tamam. Allah. Özür dilerim köpek. Aa, bunun doğum günü mü? Evet, doğum günleri kutluyorlar. Arkadaşlar. Ne garip ya. Bakar mısınız? Tabii. Şu kedi için taraklar hangisi? Kedi için tarak. Bunlar. Evet. Ha evet bunlar. Karıştırdım ben. Tamam, onun güzel bir rengi var mı? Renk derken bu olur. Tamam, böyle koyalım. Bir de oyuncak alacaktım. Bunu ister mi? Olur. Bir dakika. Başka? Başka kedi kumu. Tamam. Şuradaydı galiba. Bunlar pembe. Tamam. Ay alamadım ya. Ay. Tamam ben size yardım ederim oraya kadar. Eşlik ederim. Ay yatak. Ha ya tamam. Buyurun. Ben götüreyim tabii. Allah! Düşecek. İyi misiniz? Ha, evet. Merhaba, ben bunları alıyorum da. Merhaba tabii. Hemen paket yapayım. Ay çok şey oldu ya. Bunları yani yani bir defa iki tane hayvan aldım. Ben nasıl eve götürecek acaba? Neyse müşteri bekleyelim. Merhaba. Merhaba. Ha, merhaba. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim? Ben bir hayvan görmüştüm de, daha doğrusu kedi diyelim. Tabii. Onu bana bulabilir misiniz? Hayvan, ya kedi, hangi kedi? Büyük bir cins. Yani nasıl göster? Telefonunuz var mı? Göstereyim, ben telefon almadım da. Telefonum var. Tamam. Ay gördüm gördüm, gelin. Tabii. Heh, şu. Bu mu? Evet. Onu ben almak istiyorum. Tabii. Vereyim.
O zaman sonrasında. Tamam. Bunu zaten ben yemekten dün aldım. Kediyi de sonra alayım diye düşünmüştüm zaten. Kası nerede? Girişte zaten. Niye böyle kabasınız? Estağfurullah, ne kabası? Sizi şikayet edeceğim. Beyefendi ne kabalığı. Ne kadar kaba. Yani karısıyla almıyor mu? Beyefendi estağfurullah gerçekten yani. Size öyle geldiyse ben özür dilerim yani. İyi tamam, bir tane de yemek ver ya. Obura benziyor bu, yetmez evdeki. Benim kedimi de yer bu. Tamam. Bir bu yemeğimiz var, bir ton balığımız var, bir şu ton balığını ver. Teşekkürler. Rica. Şuna bakın. Hayır. Düşündüğüm şey olmasın. Düşündüğüm şeyi yapma. Hayır, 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 hayır. Iy, sil, sil, sil. Ay, güzel. Ay, ne güzel. O kız niye bağırıyor? İyi misin? Elim. Ay yoksa şu tavşanı mı aldım? Bu hep şey yapar da. Ya sil şunu lütfen, tamam. Cebimde peçete. Heh. Sildim tamam. Şunu yıkar mısın bu araya? İyi bakmışken. Ne? Ama biz yıkamak konuştuk tatlım. Yıkamak, tüylerini taramak vesaire. Bak bu ikisi kullanımlı, tamam. Bunları sadece satacaksın, kullanmayacaksın. Ha, anladım, tamam. Tamam. Şimdi yavaş yavaş her temizliğine de başla. Allah'ım ya. Arkadaşlar ben yıkamak falan konuşmadım. Neyse. Ay ne tatlı bu. Gel bakalım. Hoppa. Yıkayalım seni. Şöyle tamam. Bunu atalım. Çöp kutusu şurada. Şöyle dökelim biz. Ay tamam. Şöyle bundan da vuralım, güzel koksun. Tamam. Gel bakalım, çok güzel oldu.
Ne güzel. İşte gelmedim aklıma. Merhaba. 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 Ben yılan almak istiyorum da. Kertenkele. Pardon ne? Yılan veya kertenkele. Hatta kertenkele alırım en iyisi. Yılanı sonra. Yılan mı? Ha, kertenkele ya, evet, kertenkele alın en iyisi. Ya da yılan. Yılan verin. Ben veren. Kertenkele en iyisi hanımefendi. Kertenkele. Ve bakın. <gasps> Haklısınız. Kertenkele verin. Tamam. <laughs> Gel bakalım. Kertenkele. <laughs> Hanımefendi seleke misiniz? Verin. Tamam vereyim. Ay. Ne yapıyorsunuz? Herhalde ilk defa çalışıyorsunuz hanımefendi. Olabilir. Neyse. Öptünüz. Evet. Hazır yıkayayım bunu. Baktım kirli galiba. Hanımefendi orada su var ya kendisi. Bana ne? Tamam. Yalamayın. Çabuk olun. Ben onu yemek seçeyim. Şu çekirge. Ne çekirge yani? Yer. Gel. İşte. Aa, güzel çekirge. Hanımefendi veriyor musunuz? Ha alın alın, özür dilerim ben. Tamam. Gelip seni alacağım. Siz onu hiç almayın ya. Ben bunları alıyorum. Tabii. Onu orada lütfen. Tamam. Ah, bu senin. Bu da sizin. Tamam güle güle. Ay kertenkelemi ver. Hanımefendi senin. Bana ne? Ne? Unutturma. Dedeciğim çekilsene. Evet tamam. Merhaba. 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 Merhaba, nasıl yardımcı olabilirim size? Ben yılan almak istiyorum da. Ev yılanı. Yılan. <laughs> Niye yılan alıyorsun? <laughs> Abi ben parasını değil mi? Yılan istiyorum. Yılan. Hı. Siz alın. Alın bakın Burada hanımefendi ne zaman görülmüş müşteri oluyor. Ben veremem ki. Hanımefendi verin. Tatlım gel yemeğini ye, ben şimdi bakarım. <gasps> Allah. Ay masa yok ayaküstü. Yerim yerim. Sen bak. Ay yılan yiyor ya. Tövbe estağfurullah. Şuradan da bakalım. Ne alalım? Dürüm alalım. Bir tane kahvesi zaten var. Harika. Koyalım. Tamam. Verebilir mi? Evet. Gel bakalım. Jessica. Ne korkuyorum ben. Alışmalısın. Yapıyor ya. Buyurun, bu da yemek. Hediye. Teşekkür ederim. Yılanla hediye. Teşekkürler güzel kız. Jessica bir kasaya baksana. Ben şu bir tane yarasaya bakayım. Sen şimdi ondan korksun. Ha evet, ona da bak sen. Getirin buyurun. Yılanı vuruyor musun? Hayır hayır. <laughs> Fiyatını zaten benim kasada yazacağım. Bir tane vereyim. <laughs> İyi. 10.000 lira 82 kuruş. Sudan ucuz. Alın. Güle güle. Güle güle. Ay tövbe estağfurullah ya. He. Tam bu da oydu. Jessica sen artık çıkabilirsin. Saat zaten 6 artık. Saat 8'de kapanıyor. Tamam maaşım. Maaşını yılandan kıracaktım ama hadi iyi. Yarın gelecek misin? Yok gelmeyeceğim. Niye? İstemiyorum ya. Tamam. Kart hesabına yatırayım mı? Ha o olur. Ben giyineyim gideyim. Burada neden örümcek var orada? Ben demin yerken görmedim. Ha o bazen benim kafamda geziyor. Senin kafanda gezmiştir belki de. Ne? Ya hissetmedim. Ne? Jessica al şunu git tamam. Eve giderken 38 defa yıkayacağım. Tövbe estağfurullah. Al. Güle güle tatlım, öptüm. Yatırırsın. Peki. Sen ne güzel.
Arkadaşlar bugün de öyle geçti. İşte biz hayvan bakıcılığı ve hayvan satışı yaptım. Bir daha bunu <laughs> yapmayı düşünmüyorum. Yılana <laughs> bazı şeylere göre. Ama böyle bir işte dilimledik. Bu arada bu benim ilk videom. Arkadan ses gelsin. Videonun sonunda da özür dilerim. Eğer böyle videolarla istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Sizleri seviyorum.